Okulu aldık ele. Sevgiyi, arkadaşlığı işlemeye çalıştık. Küçücük de olsa dostluğu bulmaya çalıştık. En azından aradık. Aramak bulmak için ilk adımdır dedik. Belki bulamadık ama aramaya başladık bir kere. Güzellikleri yaşantımıza katıp kötülükleri atmak istedik dünyamızdan. İstedik ki dostça gülücüklerle bakalım birbirimize. İstedik ki yüreğimizin bir köşesinde pas tutmaya bırakmayalım sevgilerimizi. Yan yana duran ayrı dünyaların insanları olmayalım istedik. Kimse alınmasın, kimseyi suçlamadık. Sadece birkaç şey anlatmak istedik. İyiye, güzele yakınlığımız artsın diye. Belki biraz abartarak anlattık, sevimli olmasını istediğimizdendir. Gülmenizi istedik. Lakin istedik ki gülerken de biraz düşünesiniz. Pek tabii ki de seviyoruz öğretmenlerimizi. Pek tabii ki de seviyoruz annelerimizi, babalarımızı. Ve biliyoruz ki sizler de seviyorsunuz bizi. Lakin bir şey istiyoruz sizlerden. İyiyi, güzeli, doğruyu bizler istemeden önce verin bizlere.
Okul yoktu bir zamanlar yöremizde.
Uzaklara gidiyordu çocuklar okumak için.
Zor oluyordu bu, bazı çocuklar gidemiyorlardı.
Okuyamıyordu çocuklar. Derken bir gün
Bir lise açılmasına karar verildi.
önce bir arsa bulundu.
Ardından planlar, projeler çizildi uzun uzun.
Umutlandı yürekler.
Bir yapıda yükseldi 3-4 katlı.
Camları, kapıları takıldı, çerçeveleri, duvarları boyandı.
Yazı tahtaları yerleştirildi tüm sınıflara.
Giriş kapısına koca levha asıldı. Atatürk Lisesi.
Sonra müdür atandı okula. Ardından birkaç öğretmen. Gelen insanların yüzünü bir gülümseme aldı ki sormayın. Nasıl sevinmesinler. Bir ışıktı bu. Karanlık günlere vurulan demir bir yumruk, aydınlık günlere açılan pencereydi.
Çocuklar burada okuyacaktı.
Ve bu binanın ışığını alıp tüm çevreyi aydınlatacaklardı.
İşte böyle koştu genç beyinlerimiz bilgiye.
Okul ekmek kapılarının umudu, yarınların garantisiydi.
Ve coşkuyla kutladılar bunu.
Hop, bir saniye arkadaşlar. Tiyatroya gönül verenler, hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hanımefendiler, beyefendiler. Hoş geldiniz. Hoş geldin yeni güne selam diye çarpan yürek. Dünyanın bilmem ta neresinden zalim umutsuzlukları yenerek gelen pırıltı umutlar. Yalın ayak yürüyen çocuk. Sabahın alacakaranlığında köşe başındaki simitçinin nefesi. Hoş geldin okul, hoş geldiniz öğretmenim. Sınav salonlarının tatlı heyecanı, kara tahtanın aydınlık yüzü. Simit, çay, gazoz, bu ve buna benzer daha binlerce şey. Hoş geldiniz!
Nereye kayboldu lan bunlar?